Yanımda da Gülşah Hanım var. Gülşah ŞAŞTIM yardımcı olacak. E, sizi bu saatte yormak istemiyorum fazla. Hızlı bir şekilde size kütüphanelerde tam donanımlı sistem gösterisi yapacağım. Yani görme engelliler ve az görenlerin e, kütüphanenin basılı meta, materyallerinden de faydalanmasını sağlayan hem Braille hem kamera sistemi hem de bilgisayar sistemi elimizdeki ürünleri tanıtacağım. E, burada öncelikli bilgisayarımızda e, ekran okuyucu program olması lazım. Hiç görmeyenin bilgisayarı rahat tamamen kullanabilmesi için JAWS for Windows programı var. Aynı anda az görenlerin de bu aynı şekilde faydalanması için ekran büyütücü program var bunlar. E, ZoomText adında. JAWS'la ZoomText aynı firmanın ürünü olduğu için ikisi birlikte çalışabiliyorlar ve böylece görmeyen bile otursa aynı anda magnifier yani büyüteç bile olsa e, fark etmeden kullanabilir. Aynı şekilde az gören de onun okuma e, ihtiyaçlarında da JAWS'tan faydalanır. Şimdi bunun JAWS'ı açayım. Zaten birçok arkadaş biliyor artık, eskisi gibi değil. Yani birçok e, kütüphaneciler ekran okuyucu program hakkında bilgi sahibiler. Ses gelmedi. Bakalım. Buradan da açık ses.
Şuradan bir seçebilir misiniz? Ses yerine bir tıklayabilir misiniz? Ee, yok, şunu, şuna tıklayın, Magnifier değil de. Bir üsttekine.
Oynatma aygıtı genişletme seçim, hoparlör Realtek Audio seçili düğmesi işaretli değil.
Biraz kısabilirsiniz isterseniz hocam.
Etkinleştirmek için boş.
Şimdi JAWS'la e, hiç bilmeyenler olabilir. Bilgisayara yüklenen bir programdır bu. Ekranı e, bilgisayar açıldığı andan kapandığı ana kadar görmeyenin bir gören gibi bilgisayar faaliyetlerini yapabilmesini sağlar. Yani bu sesle bilgisayardaki her türlü olan biteni e, program görmeyene göze, göre özel dizayn edilmiştir. E, bilgiler verir. Ekranda olan bitenler hakkında bilgiler verir. Görmeyen kullanıcı ne kadar iyi kullanıyorsa o kadar çok performans alır. E, JAWS ekran okuyucusu birçok, biraz önce de söylendi işte matematiktir, notadır, orada burada kullanılabilen profesyonel bir yazılım. E, bunun yanında Focus dediğimiz Braille ekran var. Buna refreshable deniyor. Buradaki JAWS'la birlikte e, burada olan biten neyse bize söylediğini
JAWS içerik menüsü, seçenekler menüsü, dolaşmak için yukarı ve aşağı yön tuş.
burada bu ekranda da anlık olarak Braille olarak çıkar. Biraz kısabilirsiniz isterseniz. Ee, buradan da yönetebiliriz bu şekilde.
Ses devam menü, S, R nokta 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 P.
Buradaki alt nokta Perkins tarzı klavye ile girişler yapılabilir. Buradan yani normalde e, bir, bir kasa olsa bilgisayar ve ekran monitörü olmasa görmeyen sadece bununla e, bilgisayar kullanabilir ve okuyabilir. E, dolayısıyla burada e, her türlü dokümanı buradan okuyabilecektir Braille olarak. Bir de burada Pearl dediğimiz bir kameramız var. Bu kamerada rahat taşınabilen bir kamera. Böyle kuruluyor. U S B'den bağlıyorsunuz. Bu JAWS'la da okuyacak ama ben size başka bir, bunun bir program var OpenBook adında.
Uygulama ayarlarını yön. Mail masaüstü. Liste görünümü. Bacon.
Şimdi okumak istediğimiz basılı materyali bunun altına koyuyoruz.
Ayar, A, geç, donanım se, donanım seçili iletişim kutusu, A, diyalog dışı.
Şöyle bir saniye. Şimdi buradaki ses yerine biraz önceki Yelda dediğim ses de tanıtılabiliyor. Biz onu şu anda yapmamışız.
Kamera ışığı etki.
Sadece bir tuşla tarama alacağız ama buranın ışığı yeterli değil galiba biraz.
Direkt iç görmeyenlerle ilgili ürünler tarama ve okuma çözümleri P, E, A, R, L, Open, görme engelli teknoloji.
Şimdi buradaki doküman şu anda görüyorsunuz ekranda. Bunları bu şekilde okuyor. Bunları okurken ekrana bağlı olan Braille Display sayesinde de aynı şekilde burada okuduğu her şeyi Braille olarak da buradan takip edebilir.
İleri teknoloji ve tasarım yazılım.
Hatta bu sesi istemeden, ses gelmeden de dolaşarak bakın burada her satır Braille olarak gösteriliyor. Bu bir de aynı şekilde az görenler için burada farklı kontrastlar, yazı büyütme falan az görüyorsa ona göre az görenler için de ayar yapılabilir.
Az görme, az görme, az görüş ayarları iletişim yeşil açık siyah, daha büyük. Renk sarı açık siyah, sarı açık koyu mavi. Kap, diyalog dışı.
Ee, buna şöyle diyoruz, bilgisayar tam erişilebilir, e, az gören için ve görmeyen için tam erişilebilir haldeyken buna eklenecek donanımlarla da tam e, donanımlı bir sistem olmuş oluyor. Yani bir az gören ya da görmeyen geldiği zaman e, dışarıdaki kitabını e, basılı materyalinde okuyabiliyor. İsterse materyalleri Braille takip edebiliyor, Braille okuyabiliyor. Aynı şekilde bu kitabın dışında da bilgisayar kullanırken web sitelerinde orada burada her türlü şeyi e, Braille olarak okuyabilecek. Bunun dışında da bir de Zoom Text diye bir programımız vardı.
Lütfen dikkat, iletişim. JAWS Pro. Masaüstü, liste görünümü, Zoomtek. Alert, toplantı süresi otuz dakika.
Ben, ben de az görüyorum.
Zoom text etkinleştirildi. Zoom text büyütücü bölü okuyucu.
Şimdi işte bu, bakın arka planda JAWS varken aynı anda Zoom Text'te kullanabiliyor.
Büyüteç S F. Windows başlık.
Bunun da kendi okuyucusu var. Bu hem sesli olabilir hem sessiz olabilir.
Zoom text iki bin yirmi iki iletişim kutusu. Zoom text iki bin yirmi iki.
Ee, buradan
Zoom text büyütücü bölü.
yaptık. Yani böylece e, tam donanımlı bir okuma sistemi elde etmiş oluyoruz. Ee, özellikle üniversite kütüphanelerinde, kütüphanelerinde böyle bir sistem olduğu zaman kütüphanelerde e, ha biraz evvelki bu Pearl kamerayla tarattığımız yazıyı e, aynı anda M P üçe çevirip verebiliyoruz.
Zoom text etkin. Zoom text büyütücü bölü okuyucu. Büyüteç. Zoom text iki bin yirmi iki. Enter. Zoom text e.
Arkadaşlar bunu yeni register etmiştik. Bir sorun var galiba. O da büyütücüydü. E, aynı anda sese dönüştürüp M P üç kitap oluşturabiliyorsunuz. Böylece görmeyen birisi e, arkadaş geldiği zaman gerekirse M P üç dosya olarak tarattığı kitapları M P üç olarak cep telefonuyla ya da flash belleğiyle götürüp başka yerde de dinleyebilir. Şu anda soru varsa alalım. Çok tutmak istemiyorum. Çok da detaylı anlatmak, hani bilmiyorum ihtiyaç var mı? Tamam. Yeterlidir bizim için. Sağ olun.